Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben o gün bugün sizlerle birlikte video başlığında gördüğünüz üzere Discord hesabınızın tokenini nasıl alırsınız onu göstereceğim arkadaşlar kısaca. Buradan Discord'a giriş yaptım. Bir hesap açtım az önce. Buradan arkadaşlar sağ tık incele yapıyoruz. Ardından bir alan açılıyor. Arkadaşlar bu sizde geniş olmaz. Ben az önce kendim genişlettim. Bu sizde nasıl diyeyim böyleyse bir saniye kasıyor biraz. Bu sizde böyle, siz bunu genişletin çünkü token almak için geniş bir şey lazım. Alan lazım. Bir dakika hemen tamamdır. Buraya geldiğimde arkadaşlar application kısmı var. Buraya tıklıyorum. Ardından arkadaşlar bu sizde böyle kapalıysa Local Storage diye bir alan var. Buraya tıklıyoruz. Ardından buraya tıklıyoruz. Şunu genişletiyorum ardından. Şöyle getiriyorum. Şunu biraz daha genişleteceğim. Ardından arkadaşlar giriş yap diyorum. Bakalım. Gördüğünüz arkadaşlar hesabımın tokenini aldık. Bir saniye şunu biraz daha genişletirsem tokenini alabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hesabımızın tokeni bu. Ben yeni hesap olduğu için bunu paylaşmıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar, yani siz de bunu kolayca yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Aşağıda vereceğim linklerden Discord sunucumuza katılırsanız mutlu olurum. Sadece zaten bu videolara yok kanalımda. Zaten gördüğünüz üzere botlar üzerine ben video çekiyorum gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar fazla uzatmadan videoyu bitiriyorum burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.